Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese Kanatlı Terası'ndan hayırlı günler diliyorum. Arkadaşlar kendi yapmış olduğum kuluçka makinesinde zibrit yumurtalarım vardı. Daha doğrusu ilk başta benim şuradaki makinemdeydi. Onları çıkıma aldım. 2 gün önce buraya çıkıma aldım. Kendi yapmış olduğum makinemi koydum. Şimdi arkadaşlar çıkmaya başladılar. Şöyle zibritlerden 1, 2, 3, 4 tane çıkmış. Birkaç tane kıran var yumurtayı. Şöyle telefonu ben tutabilirsem sol elimle. Şu şekilde tutabilirsem. Şöyle göstereceğim de arkadaşlar. Kıranlar var. Şunlar mesela bakın, şu kırmış, bu kırmış. Evet, bayağı kıran var. Bunları şimdi ellemeyeceğim arkadaşlar, kırılanları. Ha bak, bu mesela kırılmış, çatlamış burada. Evet, çatlak değilmiş o. Bunda var. Bu çatlamış. Bu şekilde şu arkadakinde vardı. Biraz önce bakmıştım. Bakın şu var, şu var. Şurada iki tane var. Arka taraflarda var. Bakalım bu çatlak mı? Yok, bunda bir şey yok. Heh, bu çatlak. Evet arkadaşlar. Bu şekilde zibritlerimiz çıkıyor. Zibritlerimiz başladı arkadaşlar çıkmaya. Bunları üşütmeyelim. Şöyle kapatayım ben. Üşümesinler arkadaşlar. Nemleri de yüksek olması lazım. Zaten çıkımdalar. Evet arkadaşlar, şu anda 32 tane zibrit yumurtası koymuştum biliyorsunuz. Bir tane zibrit yumurtası dölsüzdü, patlamış, yani bozulmuş, patlamıştı, onu ayırmıştım. 31 tane yumurtamız vardı. Bakalım nasibimizde ne kadar çıkacak, kaç tanesi çıkacak. Muhtemelen yarın akşama doğru çıkımlar tamamlanır. Bugün çünkü 20. gün. Yarın 21. gün. Bayağı da kıran var zaten. Hiç yoksa yine 10 tane kadar kıran var. Yumurtasını kırmış. 4 tane çıkan var. Bir tane de şöyle buraya koydum arkadaşlar. Bunu ben geldim, çıkmaya çalışıyordu. Şu şekilde göstereyim ben size. Bunu ben yardımcı oldum. Bu makineyi aldım. Bu makine daha güzel.
Buraya koydum daha rahat çıkabilsin diye. O da burada şu anda. O da orada çıkacak Allah'ın izniyle inşallah. Yani yarı yarıya gibi görünüyor. Bakacağım daha sonra. Döl kontrolü yapmadım arkadaşlar. Çıkmayan yumurtalara bakarız. Belki yarına o diğer kalan 15 tane de kırar. İnşallah ki kırarlar. Onlar da çıkarlar. Yarın tekrar bir video çekeceğim. Bu videoya ekleyeceğim. Muhtemelen ikisini bir video yapıp öyle yayınlarım. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. İnşallah yarın çıkmış bir şekilde sizlere buradan gösteririm. Bakın ötüyor. Sesi duyuyorsunuz. Maşallah. Evet arkadaşlar. Durumlar böyle. Yarın görüşürüz inşallah. Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Arkadaşlar dün biliyorsunuz ki zibritlerin çıkımı tamamlanmıştı. Çıkmaya başlamıştı daha doğrusu. Bugün tamamlandı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada 2, 3, 6, 8 tane yumurtamız var. Bakın şurada. 8 yumurtamız var çıkamayan arkadaşlar. Çıkanlar da burada. Ay maşallah, şunlara bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ana kucağı yaptım bu arada. Onlar için bakın. Bunlar çıkanlar. Bir maşallahınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Zibritlerimiz çok tatlılar maşallah. Arkadaşlar bak sayalım. 2 2 3 5 7 9 10 13 14 16 18 tane burada var arkadaşlar bakın. Burada 18 tane var. Şöyle kapatalım ana kucağın kapısını. 18 tane orada var arkadaşlar. Bir tane yumurtayı kırmış çıkamamıştı. Ona yardımcı oldum. O burada. 19. Bir de bakın şöyle arka tarafta var. 3 tane var. Onlar da yeni çıktı. Sen ne yapıyorsun sen? Ters mi döndün sen? Sen buraya gel. Burada dur sen. Ha. Burada dur. Evet. 18, 19, 20 ve 22 tane mi? Evet, 22 tane şu anda elimizde civcivimiz var arkadaşlar. Yani bir tanesi patlamıştı. 30 yumurtamız vardı. 30 yumurtamızdan da 22 tane burada, 8 tane 3, 5, 8, evet 8 tane. Onları da bugün bekleteceğim. Bugün akşama kadar. Belki çıkamamıştır. Gelişimini tamamlayamamıştır. Bekleteceğim. Akşama kadar. Akşam onlara bir bakacağım. Kıracağım. Çıkamamış mı, ölmüş mü, gelişememiş mi? Hepsine bir bakacağım. Ondan sonra makinemi temizleyeceğim. Burada şu büyük makinemdeki yumurtaları buna aktaracağım arkadaşlar, bir kısmını. Öyle devam ediyor işlerimiz. Arkadaşlar çıkımlarımız bu şekilde. 30 tane de 22 tane, 8 tane çıkamayan var. Bakalım. Hayırlısı. Şunlara bakın arkadaşlar ya. Şunlara bakın. Ne kadar tatlılar. Maşallah maşallah. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.